Herkese merhaba. Bugün altı Mayıs. Dün akşam Hıdırellez'de hepimiz Hızır Aleyhisselam ve İlyas Peygamber'in buluştuğuna inandık. Dileklerimizi gül ağacının altına bıraktık. Anadolu'da bu kültür yüzyıllardır yaşatılıyor. Mesire alanlarında, suların aktığı yeşillik yerlerde insanlar bir araya geliyorlar ve akşam gül ağacının dibine isteklerini yazıyorlar, kırmızı bir keseye koyuyorlar. Bazen para, bereket simgesi olan buğdaydır, nohuttur koyuyorlar. Kimisi parayı toprağa gömüyor, kimisi o parayı cüzdanına koyuyor. Bu güzel günde Hızır Aleyhisselam bir elimizden, İlyas Peygamber de diğer elimizden tutsun diye ben şahsen kendi adıma dua ettim. Yeşilliklerin yağmurlarla yıkandığı, insanlara şifa, bereket, sağlık, huzur olarak döndüğü, dileklerin olduğu ve baharın artık yaza doğru evrildiği günlerden geçiyoruz. Şu anda bulunduğum mekan çok güzel. Bu mekanın huzurunda bunu sizlere aktarmak istedim. Hepimizin en büyük ihtiyacı önce sağlık diyoruz, şifa diyoruz, huzur diyoruz, bereket diyoruz. Güzelliklerle dolu günlere niyet ediyoruz. altı Mayıs kutlu olsun. Herkese selam. Herkes kendine iyi davransın. Sevgiyle kalın.